Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için eğitimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Aynı zamanda açıklamalar kısmındaki linkten WhatsApp'taki ücretsiz şifa grubumuza da dileyen arkadaşlarım katılabilir. Hemen başlayalım. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor dediğimizde. Şimdi biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçtiğini söyleyebiliriz. Geçmişten gelen çok ciddi yükleri olan bir kişi olarak geliyor aklınızdaki kişi baktığımızda. Burada aileden gelen, atalardan gelen karmalar olabilir. Akrabalarının, yani kabile kartı daha çok ailenin de üzerine daha geniş bir durumu bize aktarır aslında. Şimdi burada karmik bazı durumların etkisi altında olabilir ve yavaş yavaş bu alandan çıkabilmek adına adaletli olmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde olabilir. Çok fazla yükü var. Şimdi bu kart bize adaletten ve dengeden bahseder. Artık dengeye gelmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde derin üzüntü ve yalnızlık hissi, yükleri olan bir kişi olarak geliyor. Ama sistem ona diyor ki bu bağlantının farkına var. Geçmişindeki bu durumun farkına var. İşte atalardan gelebilir, dediğim gibi karmik bir durum olabilir. Ve bu alanı şifalandırabilmek adına denge nerede bozulduysa, adalet nerede bozulduysa o adaleti sağlamak zorundasın dedi. Bu konularla yüzleştiği bir sürecin içerisinde ama en net hissettiği duygu derin üzüntü ve yalnızlık hissi. Size karşı amacı ne aklınızdaki kişinin? Bakalım. Evet, bakın oradaki adaletsizliği sizle devam ettiriyor. Evet.
Yani burada öyle bir şey ki illüzyonlardan ilerle der, gerçekleri gör der. Artık uyan der aslında bu kart bize. Tutkuların ve özlemlerin hatırlanmasını ister. Şimdi dediğim gibi burada karmik bir durum yaşıyor olabilir ve adaletin bozulduğu andan itibaren diyelim, o karmik yaşanan duygular, durumlar devam ediyor olarak geliyor. Şimdi sizinle ilgili amacı ne dediğimizde aslında kapana kısılmış hisseden bir enerji içerisinde. Ne yapacağını çok bilemiyor. Burada bir arayış içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak burada şimdi kılıç yedilisi arkadan çevrilen işlerden bahseder. Yalandan, dolandan bahseder bize. Ama diğer bir anlam olarak da açıkça duyguları göstermekten kaçmak anlamına da gelebilir. Şimdi burada daha çok kendini bir çıkmazda hissettiği için duygularını göstermek istemeyen, duygularından kendisi kaçan bir enerji de olabilir ve bir arayış içerisinde olabilir. Buraya bir kart alacağım, daha da netleştirelim. Yani burada amaç olarak kendi duygularını da görmek istemeyen, duygularını göstermemek adına kaçış içerisinde olan bir aklınızdaki kişi olabilir. Çok da ne yapacağını bilemeyen bir enerjisi var. Evet, bir arayış içerisinde farklı seçenekler arıyor, farklı yollar arıyor burada. Neden? Şimdi neden dediğimizde burada bağımlı olmak istemeyen ya da bağlanmak istemeyen bir enerji içerisinde diyebiliriz. Burada bağlanırsam, duygularımı gösterirsem işte yara alırım, üzülürüm dediği bir bakış açısı içerisinde olabilir. Size karşı amacı aslında burada daha farklı bir çözüm arayışı içerisinde olmak, daha farklı bir yol arayışı içerisinde olmak diyebiliriz. Biraz şeyi hissettirdi. Yani sana haksızlık yapmamalıyım gibi bir bakış açısı var. Ve burada o yüzden örneğin istediğiniz ilişkiyi size sunamıyorsa, maddi manevi artık durum her neyse, onu sağlayamayacağına dair bir inanç varsa bu yüzden buradan bir kaçma durumu içerisinde olabilir diyebilirim. Üçüncü kişiye karşı amacı ne? Ayrılık. Evet, parasal olarak bazı zor süreçleri olabilir aklınızdaki kişinin. Şu an enerjisinde ciddi şekilde dikkat etmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde. Bakın burada büyücü kartı bize evet her şeyi yapabilecek güçlü olmaktan da bahseder.
Negatif durumlardan da bahseder. Nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Şimdi burada özellikle bir işte evlilik olabilir, bir bağlılık olabilir varsa eğer buradaki enerjiden çıkmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sadece kendini korumak isteyen, işte burada dediğim gibi maddi kayıplardan dolayı da aynı zamanda farklı durumlarla ilgileniyorsa eğer üçüncü kişi, bunlardan da korunmak isteyen bir enerji içerisinde diyebiliriz. Ama genel olarak baktığımızda dikkat etmeye çalıştığı, ayrılık istediği ama maddesel kayıplarda yaşamamak adına doğru ve net adımlar atması gerektiğini düşünen bir durumun içerisinde ayrılık çok net olarak geldi isteği. Hep ama bir parasal bir dokunuş oluyor nedense. Nedense. Bu ne olabilir biliyor musunuz? Nedenlerden biri tabii ki herkes için tabii ki geçerli olmayacak ama mesela sizde şöyle bir inanç olabilir. Paradan daha önemli şeyler var. Mesela işte aşk paradan daha önemli gibi. Sizde bu inanç varsa karşınızdaki kişi de maddesel şeylere biraz düşkün olabilir ki siz kendi alanınızda bu enerjileri, durumları görebilin diye. Örnek olarak. Devam edelim. Şimdi siz aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmelisiniz? Buna bakalım. Evet. Yani burada biraz manipüle etme yeteneği fazla olabilir. Biraz böyle manipülasyondan bahseder bu kart bize. Bazen de kötü görünen durumların altında çok daha güzel şeyler çıkabileceğine dair bir bilgi verir. Daha çok manipülasyonla ilgili diyebilirim. Bu kişinin genel olarak tutku enerjisi çok yüksek. Harekete geçmek, yani tutkusal durumlarla ilgili harekete geçme enerjisi çok yüksek diyebiliriz. Biraz böyle sabırsız enerjiler de olabilir. Yani bu kişi daha çok böyle tutku ve arzuları için böyle çok çabuk harekete geçen, hemen yeni başlangıçlara doğru yol alan biri olabilir. Ama buradaki durum birazcık şey gibi. Yani tutkularıyla girdiği için o yola, aynı o Joker kartında şey vardır ya, başlangıç enerjisi çok yüksektir, hareket enerjisi çok yüksektir ama o kadar böyle toy bir enerjiyle giriş yapar ki o alana hiçbir şey gözü görmez ama o göz görmeme durumu birçok sorun ortaya çıkarır gibi. Yani burada biraz sabırsız olan, böyle çok tutkularıyla hareket eden bir enerjisi var ve bu da aslında şey gibi, ateş gibi, yanıp hemen sönmesi gibi, saman alevi gibi. İşte hemen yanıyor, çok böyle hızlı, ben yaparım, ben ederim bilmem nelerle girip işin içine. Daha sonrasında da o alev geçtikten sonra kolaylıkla vazgeçip arkasını dönen bir enerji ortaya çıkarıyor olabilir. Buraya dikkat edin. Özellikle evet böyle şeyler benim aklıma gelmiş diyen arkadaşlarım, bu alan sizin için bir uyarı. Sizinle ilgili hangi adımı atacak aklınızdaki kişi?
Şimdi yani açıkçası burada dengeye gelmeye çalışsa da çok eylemsel bir durum beklemeyin. Adaletsizlikten ve tersliklerin arka arkaya gelmesinden bahseder bize. Şimdi bu kart da bize daha çok yardım almak ve kontrolden bahseder. Kontrol altında tutmaktan bahseder. Şimdi burada şöyle söyleyebilirim. Çok net eyleme geçmesini, çok net harekete geçmesini bekliyorsanız bunu çok beklemeyin derim. Çünkü buradaki enerji kupa dokuzlusundaki gibi evet istiyorum, hayal ediyorum, olmasını istiyorum derken kupa dokuzlusuna bakın oturur. Hareket durumu yoktur. Sadece hayallerde, isteklerde evet çok istiyorum modundadır. Ama eyleme geldiğinde burada çok fazla net hareket eden bir enerji görmeniz çok mümkün değil gibi görünüyor. Bakın burada şeye tekrar döneceğim. Adaletten bahsettik ya en baştan beri. Bu kişinin atalardan gelen olabilir. Bilmiyorum yani kendisinin de bozduğu bir düzen olabilir orada ama daha çok kabile kartı geldiği için atalar diyebiliriz. Orada bir denge bozulmuş, adaletsizlik yapılmış ve bu akış devam ediyor. Burada da çünkü size karşı yapılan bir adaletsizlik var. İşte bu adaletsizlik nasıl olur? Yalan söyler, manipüle eder sizi, bekletir sizi vesaire vesaire. Ama burada çok net harekete geçmesini beklerseniz burada çok harekete geçen bir durum olmayacak. Ve burada birazcık şey gibi kullanacak olabilir burayı. Ya ben yapacaktım ama bak şu oldu, ben yapacaktım ama bu oldu dediği sürekli bir bahane içerisinde olabilir. Neyi bilmenizi istiyor sistem sizin? İçime böyle şey girdi. Şimdi bakın bu kart bize der ki sevginin gerçek olduğunu hatırla der. Ve ilişkinde verici olabilirsin, verdiğin kadar sana da gelir der. Ama burada biraz çok fazla verici olmayı almak için mi istiyorsun diye de bir soru sorar. Şimdi burada kendinize bunu sormalısınız. Ben her şeyi göze alarak ne elde etmeye çalışıyorum? İşte bak ben yaptım olmadığımı kanıtlıyorum kendime ya da ben verirsem benim yanımda kalır düşüncesinde miyim? Buraya odaklanmanız gerektiğiyle ilgili bir mesaj var diyebilirim. Gölge çalışması, karanlık taraflarınızı çok net size yansıtan bir enerjisi var zaten. Her ilişkide olduğu gibi ama burada sizin o gölge çalışması yapmanızda, o karanlık tarafınızı görmenize daha da net yardımcı oluyor diyebiliriz. Şimdi haç kartı üzüntüdür, sıkıntıdır, psikolojik olarak acı çekmektir, hastalıktır ve fiziki uzaklıktır. Özellikle fiziki uzaklık yaşıyorsanız eğer aklınızdaki kişiyle bu alanlara bakmanızda fayda var. Verici olmak ve mesafeler, yani Nedir bir bakıma? Uzak olmak, çok fazla yakın temasta olmamak. Bu rahatsız ediyor olabilir sizi. Neden rahatsız ediyor? Bunlara bakabilirsiniz. Bakın burada nasihat vermiyorum. Burada gelen bilgiyi <laughs> aktarıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bakın bu kartların anlamları budur ve verdiği mesajlar budur. Yani burayı bir nasihat gibi görüyorsanız enerjimiz tutmamıştır. Başka arkadaşları izlemeniz daha sağlıklı olur. Bu alanlara bakmanız gerekiyor ki bu ilişkilerle ilgili şifalandırabileceğiniz alanları görüp bu alanlara dokunuş yapabilirsiniz. Çaresizlik duygusunu çok fazla hissediyor olabilirsiniz. Buraya bakın. Bunların hepsine baktığımızda aslında şeyi hissettiriyor bana. Şimdi burada da beklemektir, emin adımlarla harekete geçmektir. Burada hepsine baktığımda, bakın 5 karta da baktığımda benim en net hissettiğim şey şu. Toplamının bana verdiği mesaj şu. Bak gerçek bir ilişki sürdüremiyorum. O kadar çok engel var ki ilişki yaşamama. Bu enerji o kadar yüksek geliyor ki. Burada da büyük ihtimalle, yani birçoğunuzdan hatta öyle söyleyeyim. Gerçek bir ilişki istememe durumu olabilir. Bilinç altında, lütfen bilinçaltına bakın. Kas testiyle bakabilirsiniz. Kas testi yanıltmaz. Çok kontrolcü değilseniz, çok böyle kontrol mekanizması yüksek değilse sizde yanıltmaz. Kontrolcüyseniz zaten kas testini yaparken birçok video var YouTube'da, bakabilirsiniz. Evetiniz ve hayırınızı belirlerken zaten size orada bir cevap verir ya da denemeler yaparak zaten ilk etapta başlıyorsunuz. Ama kas testi yanıltmaz. Gerçekten burada düşüncelerimiz, yani bilinçaltı okuması diyoruz ya, bir bakıma bazı kalıpları bu şekilde netleştirebilirsiniz diyebilirim. En azından ben herkesin kendisine kas testi yapmayı öğrenmesi gerektiğini, ki çocuğunuz varsa çocuklarınız çok güzel yapıyor. Oğlum bir oyun gibi yapıyor. Ve bunu lütfen öğretin. Kendiniz öğrenin ama çocuklarınıza da öğretin. Bir oyun gibi evet hayırlarını öğreterek çok güzel bir bilgi aktarmış olursunuz çocuklarınıza da. Kendiniz de çok basit bir teknikle en azından herkesin kendisine şunu, ikili ilişkilerde sorun yaşayan kişilerin gerçek bir ilişkiye hazırım sorusunu sormak. İşte kadınsanız erkeklerle ilgili inançlara, işte erkekler güvenilmez, erkekler sevmez, erkekler aldatır gibi gibi aynı şekilde kadınlar için çevirebilirsiniz. Bunları sorarak oradaki inançlara bakmanız çok çok önemli. Bir kadın erkekler güvenilmezdir inancına sahipse hayatına çekeceği kişiler güvenilmez erkekler olur. Bir erkek kadınlar aldatır inancına sahipse o kişinin hayatına çekeceği kadınlar onu aldatan kadınlar olur. Ki sistem der ki bak burayı görmek zorundasın. O yüzden kas testi çok kıymetli. Lütfen kas testini öğrenip uygulayın, hayatınıza katın. Çok güzel bir kart geldi. Bakalım ruh hayvanları size ne mesaj veriyor? Tavus kuşu ruhu ışıl ışıl parlayın dedi. Bakalım bize hangi ayrıntılı bilgiyi veriyor tavus kuşu.
Hemen bilgi de okuyorum. Düz geldiği için bize kehanet mesajını veriyor ve diyor ki en son ne zaman kuyruk tüylerinizi sallayıp herkesin görebilmesi için ışıldadınız? Hepimizin içinde ifade edilmeyi arzulayan bir tavus kuşu ruhu vardır. Ve şimdi dünyaya ne kadar görkemli bir varlık olduğunuzu göstermeye çağrılıyorsunuz. Zira siz kutsal ruhun bir tezahürüsünüz. Gölgelerin arasından çık diyor tavus kuşu ruhu. Ve gerçek renklerini göster ki başkaları da kendi ihtişamını ifade etmek için ilham alsın. Sanki yaşam enerjisi ve pırıl pırıl bir ışıkla dolu hülyalı bir duygudan ve zarafetten var olduğunuzu hatırlamışsınız gibi dans edin. Siz ilahi sevgi için bir kanalsınız ve kendine özgü bir dansınız var. Bu ışığı yakalayın ve şimdi ve burada olma talihinizi kutlamak için titreşerek dans etmesine izin verin. Kutsal ruh başkalarının da kalkıp sizinle birlikte dans etmesi için neşeli olmanızı istiyor dedi. Kendi değerinizin, kendi kıymetinizin farkına varmanız gerektiğiyle ilgili ne kadar güçlü olduğunuz ve ne kadar kıymetli olduğunuza dair bir mesaj geldi diyebilirim. Özellikle kendi görüntünüzle ilgili olabilir, değerinizle ilgili olabilir. Ki üçlü bir durumun içerisinde olan arkadaşlarım kendilerini değerli görmüyor olabilirsiniz. Birinci sırada görmüyor olabilirsiniz kendinizi. Bu alanlara bakmakta da fayda var diyebilirim. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.